Feraye'nin haberi var mı?
Birazdan olacak.
Ben yapamam. Yapamayacağım ben. Ben senin gidişini izleyemem.
Tamam. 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 Her şey yoluna girecek. Merak etme.
Ben seni çok sevdim.
Biliyorum. Özür dilerim.
Hadi Yaman, nerede kaldın? Günaydın. Yaman geldi, ben çıkıyorum da bir sorun yok değil mi? Tamam o zaman.
Gidiyor muyuz şimdi?
Evet.
Feraye, benim size bir özür borcum var. Biliyorum, bugün hepimizin planları bambaşkaydı ama.
Yani artık bunun bir önemi yok eğer sen
Haklısın. Bunun bir önemi yok. Zaten yetişmemiz gereken bir uçak var, senin de hazırlanman gerekiyor. Hadi.
hazırlanmak derken.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz?
Amerika'ya gidiyoruz. Önce İstanbul'da ufak bir işimiz var gerçi ama sen karım olduğun için çok çabuk halledeceğiz onu. Hadi. Hop. Tuttum. Ben tuttum. İyi misin? Kusura bakma, seni de yorduk buralara kadar. Şirketle alakalı konuları Bade'yle konuşursunuz. Hadi Feraye.
Ateş.
Heyecanlandın mı sen? Çok normal. Onun da haberi yoktu. Ona da sürpriz yapmak istedim o yüzden. Yani gerçi ilk yurt dışı deneyimin kıtalar arası olacak biraz ama... merak etme. Ben yanındayım. Yaman. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Dedemler sana emanet. Okan'ı ben arar konuşurum. Hadi Feraye.
Gelmeyeceğim ben.
Saygı duyarım. Karar senin. Ama yapmak istediğin seçimin bu olduğunu emin misin?
Feraye.
Gitme. Benimle kal.
Senin için sevgilim, sana kıyamadığım için gidiyorum.
Mutlu ol.
Yalan, seni sevmedim yalan, vermedi ömrüme aman aman aman. O kalbin anla artık anla, sana delim deli, sana delim deli.
Al, gidince alışveriş yaparız zaten.
Korkak bir adamsın sen. Babanın arkasına sığındın. Beni Vural Bakırcı'yla tehdit ettiğin için sana mahkum oldum ben. Sırf Yaman'a zarar gelmesin, ona bir şey olmasın diye.
Bu tehlike hala geçerli Feraye, toparlan.
Yapmayacağım. Eşyalarımı falan toplamayacağım ben.
15 dakikaya çıkıyorum, arabada olup olmamak sana kalmış.
Mutlu ol. Feraye.